Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mutfak becerileriniz Fatma ben. Bugün sizlere nefis lezzetiyle acuka tarifini vereceğim. Acukanın birçok çeşidi var. Ama en beğendiğim e, tarifi sizlerle paylaşacağım. Çukurca bir kabımıza iki yemek kaşığı dolusu biber salçasını ekleyelim. Üzerine kutularda olmayan domates salçasından dört yemek kaşığı, gördüğünüz gibi dolu dolu dört yemek kaşığını ekledim. Aynı kaşık ile iri kıyım dört yemek kaşığı cevizimi ekliyorum. Üzerine üç diş rendelenmiş sarımsak. Biz sarımsağı içinde fazla sevdiğimiz için ben üç diş ekledim. Dilerseniz azaltabilirsiniz. Üzerine dolu bir tatlı kaşığı Hatay kekiği. Eğer farklı bir kekik kullanıyorsanız bir çay kaşığı koymanız yeterli olacak. Elimde de ufaladım. Yine bir e, dolu çay kaşığı kimyon ve üç çay kaşığı dolu dolu olacak şekilde kuru nane. Son olarak baharatım bir çay kaşığı dolusu karabiberimi ekledim. Şimdi zeytinyağını azar azar döküp güzel bir şekilde karıştıracağım. Zeytinyağı da iki yüz milimlik bardak ile yarım su bardağına bir iki parmak geçecek şekilde ekledim. Dilerseniz siz sadece iki yüz milimlik bardak ile yarım su bardağı kullansanız yeterli. Biz biraz fazla zeytinyağlı sevdiğimiz için ben arttırdım ama yarım su bardağı kullanmanız yeterli olacak.
Ben de azar azar döküp güzel bir şekilde karıştırarak bütün lezzetlerin birleşmesini sağlıyorum. Gerçekten bu tarifimi denerseniz pişman olmayacaksınız. Lezzetli ve e, yenilebilir bir tadı var acukamın. Bizim evin en e, sevinen, sevilen e, acukası diyebilirim. Biliyorsunuz ki farklı farklı tarifleri var. Fakat en sevileni bu. Çocuklarımın e, da severek yediği, çok acı yapmadığım için severek tüketiyoruz. Bu şekilde kavanoza koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Her gün taze yapmanıza gerek yok. Bu şekilde tazeliğini koruyor. Sarımsak kokusu çıkmaması için ağzını, kavanozun ağzını veya saklama kutusunun ağzını kapatarak buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Renginin güzelliğini görebiliyorsunuz. Tadını da eminim siz yaptıktan sonra çok beğeneceksiniz. Allah'ın izniyle bu tarifimden pişman olmayacaksınız yaptığınız takdirde. Ben üzerine süs olarak maydanoz ekledim. Maydanozun da lezzeti çok farklı oldu acukamla. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bol maydanoz serperek lezzetine lezzet katabilirsiniz. Evet, tadı mükemmeldi. Arkadaşlarım, beni Instagram sayfasından da takip etmek isterseniz kullanıcı adım aynı. Orada da aynı kullanıcı adımı kullanıyorum. Mutfak Becerilerimiz. Takibe alırsanız sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bildirim zil sesini de açarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hoşça kalın.